Kaldığımız yerden inşallah devam ediyoruz. Bizim bu mümkün mertebe yapmaya çalışmış olduğumuz haftalık derslerimiz, haftalık vaazlarımız bir zincirin halkaları gibi birbirine bağlı olarak gidiyor. Dolayısıyla bu dersleri, bu vaazları tam manasıyla algılayabilmek için, anlayabilmek için düzenli bir şekilde takip gerekiyor. Yani bizim irfan mektebimizde devamlılık zorunlu yani. Şimdi bazı fakültelerde, bazı üniversitelerde devam zorunluluğu yoktur. Yani imtihanlara gir, imtihanlardan başarılı ol, istenilen puanı al, devam etmesen de, her gün okula gitmesen de mezun olabiliyorsun. Bazı fakültelerde durum böyle. Ama bazı fakültelerde de devam zorunluluğu var. Derslere katılmak zorundasın. Derslerden, imtihanlardan almış olduğun neticelerde büyük başarılar elde etmiş olsan da devam zorunluluğunu yerine getirmediysen, derslere katılmadıysan düzenli bir şekilde devamsızlıktan sınıfta kalıp mezun olamıyorsun. Bu da fakültelerin kendi tercihine bağlı devam zorunluluğunun olup olmaması. Bizim fakültemizde, bizim irfan mektebimizde, bizim medresemizde devam zorunluluğu vardır. Ne açıdan devam zorunluluğu vardır? Bütün derslerimiz, sohbetlerimiz bir sonraki sohbet, bir önceki sohbetin devamıdır. Yani bir önceki derste nerede kaldıysak bir sonraki derste kaldığımız yerden alıp dersi devam ettiririz. İşte bu devam zorunluluğuna riayet etmeyince insan ne yapar? O bağlantıyı kuramaz. Yani karşısına böyle e, bir yapbozun netice resminin ortaya çıkmamış dağınık parça parça halleri çıkar. O parçaları birleştiremez. O parçaların birleşip yapbozun bir resim, anlamlı bir resim ortaya çıkarabilmesi için derslerde devamlılık esası gerekir. Yoksa anlayamazsın. Yani geçen hafta anlatmış olduğumuz bir olayın üzerine bu hafta bir meseleyi bina edeceğiz diyelim ki, senin binanın altında temel olmayınca üzerine o binayı konduramazsın. Geçen hafta temelini atmışızdır, bu hafta binasını dikeriz. Bir dahaki hafta içinin sıvasını yaparız, bir dahaki hafta döşemesini yaparız. Bu böyle devam eder gider. Bundan dolayı devam zorunluluğu gerekiyor.
E devam edemiyoruz hoca efendi, ne yapalım işte çalışıyoruz. Patron anca ezan okununca bizi cumaya salıyor. Farzı kılın koşa koşa geri gelin diyor. E, veya çeşitli sebeplerden devam zorunluluğu hukukunu riayet edemiyoruz. O halde ne yapmalıyız? O halde şunu yapmalısınız. Yapmış olduğumuz dersler, sohbetler gördüğünüz gibi şurada kaydediliyor. E burada kaydedilince ne yapıyor? Hazır bir sofra önünüze seriliyor. Yani hemen hemen her cuma geliyorsunuz. Burada hoca efendi vaaz ediyor. Yapmış olduğu vaaz, ders karşıda kameraya kaydediliyor. Acaba bu niye kaydediliyor, ne yapılıyor, nerede yayınlanıyor diye merak edip de bu işin hikmetini soran, bu kayıtlar nerede yayınlanıyor, nasıl ulaşabiliriz, nasıl erişebiliriz, kaçırdığımız dersleri, vaazları oradan ta- takip edebileceğimiz bir platform var mı diye soran, şu camide namaz kılan binlerce kişi içerisinden üç beş kişidir. Devam zorunluluğu hukukuna riayet edemiyorsanız, bu dersleri kaydettiğimiz yerden bütün dersleri, sohbetleri, vaazları müsait olduğunuz bir zamanda, mesela işten çıktınız, evinize gittiniz, yemeğinizi yediniz, çayınızı, çorbanızı içtiniz, uzandınız koltuğunuza, çekyatınıza, aldınız elinize kumandayı, başladınız gece on ikiye kadar bir diziyi seyretmeye mesela. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, sekizde başlıyor, on ikide bitiyor dizi. dokuz, on, on bir, on iki, dört saat. dört saat o diziyi seyredeceğine mesela sekiz tane vaaz dinleyebilirsin. Yarımşar saatten sekiz tane vaaz eder. Oradan izleyebilirsin, dinleyebilirsin. Böylelikle devam, devamlılık esası kuralını, hukukunu da böyle rahatlıkla, kolaylıkla yerine getirmiş olabilirsiniz. Ama Hoca Efendi Survivor dururken vaaz izlemek bizim neyimize? Sen soyunup çıplak vücudunu teşhir etmiyorsun ki veya başka hoca efendiler soyunup çıplak vücutlarını teşhir etmiyorlar ki açıp oturup onları seyredelim. Öyle programlar var ki anadan ürüyen yarı çıplak erkeklerin ve kadınların vücutlarını, bedenlerini sallayıp teşhir edip insanları dinden, imandan, Allah'tan edip bu vesileyle de Türkiye'nin en zengin insanları sınıfına dahil olan kişilerin programlarını seyretmek varken orada arzumu, hevamı, nefsimi, şehvetimi tatmin etme durumu söz konusuyken e, açıp da bir hoca efendinin vaazını, sohbetini, dersini dinlemenin ne manası var yani?
Hoca nefsime basacak, Survivor nefsimi nefsimi kuvvetlendirecek, güçlendirecek, besleyecek. E nefsime basılması mı, nefsimin beslenmesi mi? Nefis bunu ister yani. Onun için muhterem Müslümanlar, meselelerin doğru bir şekilde anlaşılabilmesi için bu vaazların, bu derslerin düzenli bir şekilde devam zorunluluğu kuralına riayetle takip edilmesi gerekir. Yoksa her yeni yaptığımız derste bir önceki dersin fragmanını verip geçen hafta şunu anlatmıştık, şunu söylemiştik, şimdi bu haftaki konularımızı da geçen hafta anlattığımız şu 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 konuların üzerine bina ediyoruz bakınız diye zaten hepi topu yarım saat kırk beş dakikalık vaktimizi de zayi etmemizin bir manası yok. Tamamına vakıf olmak, güzel bir şekilde anlamak isteyenler dersleri kaydedip yayınladığımız mecradan inşallah müracaat edip görebilirler.